Evet, Puskas Sport kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe'nin yeni transferi olan Los Angeles FC'den gelen Diego Rossi'yi tanıtacağız. Yanımızda MLS takipçisi olan, MLS'te birçok maçı izleyen, scoutluk yapan Kubilay abi var. Evet, hoş geldin Kubilay abi.
Hoş buldum Cem, sen de hoş geldin.
Öncelikle kendini biraz daha tanıtır mısın seyircilere? Kimsin, nesin, ne iş yapıyorsun?
Ben 24 yaşındayım. Twitter'da böyle beğendiğim oyuncuları yazıyorum. Beğendiğim oyuncular hakkında notlar hazırlıyorum. Normalde Kasımpaşa Spor Kulübü'nde çalışıyorum. Bu kadar.
Yani. Şimdi bize oyuncu hakkında neler verebilirsin? Kimdir bu Diego Reyes? Yani ilk geldiği günden beri herkesin aklına doğan soru bu herhalde.
Ya şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe büyük ihtimalle sezonun transferini yaptı. Benim açımdan çünkü oyuncu ciddi anlamda potansiyel vaat eden bir oyuncu. Hani sadece Türkiye Ligi açısından potansiyel vaat eden bir oyuncu değil. Bu oyuncu sezon başında da Haziran ayında MLS Ligi'nin böyle MLS Ligi Ocak ayına doğru başlıyor çünkü. Haziran ayında transfer dönemi ilk başladığında Tottenham ve Everton'la yazıldı. Ve ilk yazıldığında ciddi anlamda çift hane rakam 20 milyon avro artı %20 paylar konuşuluyordu Tottenham istediğinde. O yüzden ilk Fenerbahçe'nin gündemine geldiğinde ben ve arkadaşım Alican var. Alican Kutlu. O da TR Scouts'ta scoutluk yapıyor. İkimiz de aynı anda dedik ki imkansız bir transfer. Çünkü gerçekten imkansız olan bir transferdi. Hani LAFC'nin bırakması, Diego Rossi'nin maaşı, bonservisi, osu busu derken bizim için imkansız bir transferdi ama zaten 30 Ağustos günü sabah gündeme düştü. Gecesinde oyuncu uçağa bindi geldi. Yani müthiş bir transfer.
Peki bir sorum olacak. Bu oyuncu bundan önceki senelerinde çift taneli gol ve asist rakamlarına ulaşan bir oyuncuymuş ama bu sene baktığımızda performansı birazcık daha düşük görünüyor. Bu formunun düşmesiyle mi alakalı yoksa takım içi dengelerle mi alakalı? Yani bu son sene ne oldu onu sormak istiyorum.
Biliyorsun dünyayı kasıp kavuran bir koronavirüs laneti çıktı başımıza ve koronavirüsten önce muhteşem performans sergileyen Diego Rossi koronavirüs sonrasında hem takımın istediği performansı çıkamadı hem de kendi istediği performansı çıkamadı ve vasat altında bir performans sergileyince de büyük ihtimalle yani bunun bonservisinin düşmesinin sebebi de bu. Çünkü Amerika'da kulüpler biraz daha oyuncu konusunda bir ay öncesinde 15-20 istedikleri oyuncuya bir ay boyunca kötü performans sergileyen oyuncuyu 5'e 6'ya bırakabiliyorlar.
Yani bu konularda biraz risk almayı seven veyahut da şöyle söyleyeyim, parasal konuları pek dert etmeyen kulüpler. LAFC de 2018'de kurulduğundan beri LAFC 2018'de kuruldu ve ilk transferlerinden biri Diego Rossi genç ve potansiyelli olarak alındı. Ciddi anlamda bonservis beklenirken Fenerbahçe'ye gelmesi şaşırtıcı oldu. Ben istersen hemen oyuncunun kariyer planlamasını ve oyuncunun neler vaat ettiğinden bahsedeyim biraz.
Evet, olur. Gayet iyi olur.
Oyuncu sol kanat, sağ kanat ve merkez forvette oynayabiliyor. Merkez forvet dediğim, şimdi yanlış anlaşılmasın. Futbol teriminde forvet sadece santrafor değildir. Kanat forvet olarak adlandırdığımız konumlarda oynuyor. Santrafor'da da oynayabiliyor ama ne kadar Türkiye Ligi'nde ne kadar verim verebileceği şüpheli oyuncu. Oyuncu kariyerine Penarol'da başladı. Penarol'da iyi performans sergiledikten sonra 2018 yılı başında LAFC'ye transfer oldu. 2018'de kurulan LAFC 2,5 milyon avro. O zamanlar MLS için ciddi bir bonservis değil 2,5 milyon avro. Ve ilk sezonunda 32 maça çıktı. 12 gol 7 asist yaptı. Müthiş bir performans sergiledi ama oyuncu için asıl patlama bir sonraki sene oldu. Zaten ilk senesinde yılın en iyi transferi, yılın en iyi çaylağı falan seçildi MLS'te. Bir sonraki senede ise 34 maça çıktı. 16 gol 7 asistle müthiş bir sezon çıkardı. Yani ligin en değerli oyuncusu oldu. Ligin gol kralı oldu, en golcüsü oldu. Ligin en iyi genç oyuncusu seçildi tekrardan. Dünya futbolunda yani tanınmasının sebebi 2019. 2019'dan sonra da biliyorsun Mart ayında bir koronavirüs girdi.
Evet.
Koronavirüs sebebiyle de sezon 2020'de yarım kaldı. O sezondan sonra ciddi bir düşüş yaşamaya başladı. Sonraki yani bu sezonda çıktığı maçlarda 19 maçta 6 gol attı ve kulübün yavaş yavaş satmak istediği belliydi. Tottenham'la Everton devreye girdi ancak LAFC 20, dediğim gibi 20 milyon avro artı sonraki satıştan %20 pay istedi. Ondan sonra oyuncunun performansı ciddi anlamda kademeli olarak düşmeye başladı. Kademeli olarak düşünce de yani Fenerbahçe'ye gelmesinin en büyük sebebi bu düşüş.
Yani Fenerbahçe biraz baktığımızda iyi başlamış bir kariyer ama biraz düşüşte olan bir kariyerle biraz riske girmiş diyebiliriz yani.
Kesinlikle yani riske ben bu oyuncuda risk görmüyorum. Hani bu oyuncu 3 özellikle Fenerbahçe'nin oynadığı 3-4-3, 3-4-2-1 diye adlandırdığımız sistemde ileri üçlünün, bakın şimdi yanlış anlaşılma olmasın, orta saha dörtlüsünde sol içte oynarsa bu oyuncu ciddi anlamda çok gol yedirir. Çünkü sol içte oynattığın zaman bu oyuncunun savunma katkısı çok zayıf.
Yani ama 3-4-2-1'de veyahut da 3-4-3'te üçlünün solunda veyahut da sağında oynadığı zaman bu oyuncu ciddi anlamda çok büyük katkılar verecektir. Benim tahminim minimum 10'dan fazla gol ve 7'den fazla asist yapacağı yönünde. Daha ilk 3 haftası geride kalan ligimizde bundan sonra yani bu oyuncu ciddi anlamda katkı verecektir.
Anlıyorum. Pekala şöyle bir şey sorayım. Bu oyuncunun fark yarattığı özellikleri neler yani? Bu oyuncu sahada bize ne verecek? Kime benziyor? Bunlar hakkında nasıl bilgi verebilirsin?
Şimdi ilk önce şunu gireyim. Rossi'nin yani anladığım kadarıyla güçlü ve zayıf yönlerini konuşayım. Rossi gerçekten yumuşak bilek dediğimiz bu teknik oyuncu özelliğine sahip. Yani çok yumuşak bileği var. O birebir de çok güçlü, hızlı, dinamik, bitiricilik. Yani bugün kanat forvetlerden istenilen seviyede bitiriciliği var. Hatta santrafor seviyesinde bitiriciliği var. Bu en öne çıkan özelliği ise birebir de ciddi anlamda topu aldığında rakiplerini zor durumda bırakabiliyor. Çalım atabiliyor, yumuşak, dediğim gibi yumuşak bileklere sahip. Ayak içine çok hakim, hızlı, 90 dakika koşsa yine yorulmuyor. Yani bu ciğersiz dediğimiz diye tabir ettiğimiz oyuncu profiline de uyuyor. Topsuz koşularda yani takım arkadaşlarını çok iyi besler. Topsuz koşu biliyorsun futbolda şu son dönemlerde ciddi anlamda revaçta olan bir şey. Mane, Salah, Firmino da Firmino'yu değerli kılan şeylerden biri de budur. Yaptığı topsuz koşularla Salah'la Mane'yi boş bırakır ve o ikisi de ciddi gol katkıları verir.
Aynen öyle.
Rossi de şu anda ciddi anlamda çok iyi topsuz koşularla arkadaşlarına şut pozisyonu yaratıyor. Tabii bunları anlatırken daha Fenerbahçe'nin forveti belli değil ama Fenerbahçe büyük ihtimalle basında yazılana göre Daryl Dike'ı alacak. Ben tam bilmiyorum. Ama Daryl Dike'la beraber Rossi olursa Daryl Dike'ın iyi bir bitiriciliği yok ama Rossi'nin bitiriciliği çok iyi. Yani Daryl Dike'ı çok ciddi anlamda pozisyonlara sokabilir. Aynı zamanda şu anda Fenerbahçe'de en çok hissettiğimiz şeylerden biri de topu alıp da böyle uzaktan isabetli şut çekebilen insanlar yok. Yani geçen maçta mesela 10 tane mi ne uzaktan şut çektiler. Sadece Zayt'ın şutu kaleyi buldu, o da gol oldu.
Aynen öyle.
Bol bol kaleyi gördüğü yerden vurur. Kaleyi yani ciddi anlamda kaleyi karşısına aldığı zaman tehlikeli şutlar çıkarır. Oyuncu sağ ayağını kullanıyor ama sol ayağı da kötü değil. Yani yakaladığı pozisyonlarda sol ayağında da golünü atar. Biraz daha işin analiz boyutuna girersek 2020 yılında ligin en sık gol pozisyonu yakalayan, en başarılı gol pozisyonu yakalayan oyuncusu MLS'in. Ve bu pozisyonların %33'ünü gole çevirdi. Yani her 3 pozisyondan biri gol oldu.
Bu da ciddi anlamda büyük bir başarı. Ligin en fazla isabetli şut çeken oyuncusu %52 ile isabetli şut çekti. Bu da Fenerbahçe'nin ciddi anlamda eksikliğini hissettiği bir yer. Ve ligin en yüksek gol beklentisi. Hani şöyle söyleyeyim, bir pozisyon XG dediğimiz şey, XG şu dönemlerde biraz popüler oldu. Net XG'si, yani kariyer net XG'si 17. Yani bu adam sezonluk 17 gol beklentisi var. Bu beklentisiyle oynamış bu zamana kadar.
Gayet başarılı.
Hani Fenerbahçe adına en önemli şey de Fenerbahçe biliyorsun 3 yani 3-4-3'te Vitor Pereira'nın oyununda üçlü durmadan koşacak. Yani sürekli pres, sürekli baskı yapacak. Dörtlünün pozisyonlarını kapatacak. Çünkü 4-4-2 ve 3-4-3'te orta saha 4-2-3-1'e göre biraz zayıf kalır.
Aynen öyle.
3-4-3'te ön taraf sürekli baskı yapacak ki o zayıflığı şey yapmasın. Fenerbahçe adına bu oyuncu bu yüzden de çok önemli. Çünkü durmadan koşu yapar, pres yapar, topsuz koşuları defansın arkasında koşu yapacak oyuncudur. Osayi Samuel'le beraber oynayacağını ben tahmin etmiyorum. Sağda büyük ihtimalle Pelkas, solda Rossi, en önde de yeni alınacak forvet oynar. Ama Pelkas topu ayağına aldığı zaman biliyorsun Pelkas da ayağına hakim bir oyuncu. Yaptığı defans arkası koşularla Pelkas'a ciddi anlamda asist kazandırıp kendine ciddi anlamda gol atabilecek bir futbolcu.
Pekala şöyle bir şey sorayım. Bu arkadaşın yani Diego Rossi'nin defoları nelerdir? Yani Fenerbahçe nelerini kapatmalı? Hangi açıklarını kapatmalı?
Yani Fener bu oyuncunun dezavantajları şöyle. Çok yaşlı, boyuna göre çok atletik bir oyuncu değil. Hani biraz sert bir futbolcu ve o istediği atletizmi bir türlü yakalayamadı. Bu sebeple de kafa vuruşlarında yani pek bir şey vaat etmiyor. Yani kornerlerde veyahut da yandan açılan ortalarda eğer mesela Caner Erkin'in olmaması bu yönden çok önemli. Caner Erkin'in ayağına gelen her top orta oluyordu biliyorsun.
Aynen öyle.
Bu oyuncu kafa vuruşlarıyla pek gol atamaz. Hem toplu oyunda hem topsuz oyunda etkili ama çok katı savunma yapan takımlara karşı bir Fenerbahçe çıktığı her maça favori olarak çıkacak. Bu 2-2-4 olan bir şey. Çok katı savunma yapan takımlara karşı da ikili markajlarda yani girdiği mücadelelerde fizik gücü gerektiren mücadelelerde kaybeder. Bu da 3-4-3'te ciddi anlamda zaaf yaratabilir Fenerbahçe'ye. Geçiş yani şöyle söyleyeyim. Kontra atak oyunları, geçiş oyunları, hücum oyunları ya bunlar da daha iyi.
Anlıyorum.
Rossi. Biraz daha bahsedeyim. En büyük bence en ciddi sıkıntılı noktası da ya LAFC geçiş oyunu oynuyor. Ya, ve bu oyunda Rossi'nin etkili olması çok normal. Yani daha yeni kurulan bir takım.
Yani diğer takımlar birbirine alışıktı falan. Savunma yaptı. Kontra atakta oyunu oynadı. Geçiş oyunu oynadı. Rossi'yi bu yüzden ön plana çıkardık. Ama Fenerbahçe'de özellikle programın başına bahsettiğim gibi Rossi santrafor'da oynarsa Rossi kaybolur. Çünkü Fenerbahçe set hücumlarına dönecek ve Rossi'nin topu ayağına saklayıp işte ikili mücadeleye girip pas dağıtması beklenecek ve kaleye sırtını dönmesi bekleyecek. Bu da Rossi'ye çok büyük bir hakaret olur benim gözümde. Rossi bunları yapabilecek bir oyuncu değil. Yani o maçlarda Rossi kilidi açamaz ama dediğim gibi sol kanat forveti veyahut da merkez forveti, yani santraforun arkasındaki ikinci forvet gibi oynarsa Rossi ciddi anlamda verim verecektir.
Anlıyorum. Yani oyuncu birazcık daha kapalı takımlara karşı zorlanan bir oyuncu burada duyduğumuz ve anladığımıza göre.
Evet, özellikle Fenerbahçe'de diğer takımlar kapanacağını düşünecek olursak santrafor'da oynatmamalı ve oyuncuyu sürekli defans arkası koşularını görebilmeli. Yani bu oyuncunun aslında temel oyunu bunun üstünde dayalı.
Pekala oyuncunun kişilik olarak özellikleri nasıl? Yani bir Türkiye'ye gelen bazı oyuncuların vukuatları olduğu için, mesela bu tip yetenekli oyuncuların çoğunun vukuatı olduğu için Türkiye'ye geldiği düşünülür. Yani bu oyuncunun öyle saha dışı bir vukuatı var mı? Fenerbahçe'ye saha dışında bir sorun yaratabilir mi?
Yok, yani Diego Rossi ciddi anlamda öyle gelip işte alemlere akayım, oyuncu işte şöyle yapayım, böyle yapayım, ya İstanbul'a gelmişim, ne top oynayacağım. Diego Rossi bir kere antrenmanlarını aksatmaz. Hatta ekstra antrenmanlar yapan bir futbolcu. Diego Rossi açısından şöyle söyleyeyim. Diego Rossi'yi kafa olarak futbola verebildiğiniz zaman, yani kafasını futbola verdiğiniz zaman, Türkiye'ye de alıştığı zaman Diego Rossi kulübe de aidiyet hissettiği zaman ciddi anlamda tehlike yaratacak bir oyuncu. Özellikle de yani şöyle söyleyeyim. Diego Rossi evet bir sağ ve sol kanat forvet ama yani golü, asisti, maç başı isabetli şutu, işte gol beklentisi, gol pozisyonuna girmesi, isabetli kilit pas, yani bu anahtar pas dediğim golden önceki pas veyahut da oyunu açan pas anlamında ligin en iyi oyuncusu olabilecek potansiyelde. Yani ama şöyle söyleyeyim, hangi oyuncu hangi şeylerde ligin en kötüsü olur? Bir kere rakip sahada fazla top kazanamıyor. Evet, pres yapıyor ama o savunma anlamındaki zafiyeti var. İkili mücadeleleri çok zayıf. Bunu şey yapmasa, çalım atamadığı zaman fiziken direkt yere düşüyor. Hava topunda zayıf. Driblingi iyi ama dediğim gibi bu savunma zafiyetinden dolayı pas arası falan pek yapabilen bir oyuncu değil. Top kapması da zor ama şöyle söyleyeyim, ligimizdeki hücumcular arasında büyük ihtimalle en çok faul yapacak futbolcu Diego Rossi olacak.
Ben de bunu soracaktım. Fizik kuvveti zayıf ama faul alabiliyor mu? O konuda yetenekli mi diye bir soru soracaktım. Bu soruya da cevap vermiş oldun. Yani faul alma konusunda mahir bir abimiz.
Evet yani çünkü dediğim gibi ayağına hakim, bir de teknik hızlı bir oyuncu olunca şöyle söyleyeyim, biliyorsun bu sıralar benim pek tabir etmesem de sevmesem de bir şey var. İşte beyni olmayan futbolcu, beyni olan futbolcu diye böyle hani düşünen futbolcu falan. Türkiye'de Galatasaray'a biliyorsun Garry Rodrigues'a gelmişti ve şey deniyor işte, beyni olsa çok iş yapacak bir futbolcu diye denmişti.
Evet.
İşte oradaki beyni olacak futbolcunun tabiri Diego Rossi. Yani gerçekten Fenerbahçe dönemini saymıyorum. Yani Fenerbahçe Diego işte Garry Rodrigues'in Fenerbahçe dönemini saymıyorum. Galatasaray'daki o prime dönemindeki dediğimiz Bafetimbi Gomis'le birebir ikisi çok coştuğu sezondaki halinin beyinli hali. Yani çalım atar, pas verir, biliyorsun ayağına da hakim, teknik. Gerçekten yılın transferi olabilecek oyuncu ama oynattığınız mevkiye de bağlı dediğim gibi forvet oynatmayacaksınız bu oyuncuyu.
Anlıyorum. Yani oyuncuyu Türkiye'de tarif edecek olursak Garry Rodrigues'in doğru yerde doğru işi yapan hali diyebiliriz. Böyle demek doğru olur.
Evet, bir de doğru yerde doğru iş yapan, doğru pozisyonda topla buluşan. Yani ayağı fazla tutmayan, pas verebilen, ya bunlar arttırabilirim daha da.
Anladım. Şöyle söyleyeyim, yani bu anlattıklarından sonra oyuncunun piyasası da muhtemelen var. Yani Fenerbahçe bu oyuncudan ne kadar bir kar elde edebilir ileride satın alırsa?
Duyduğuma göre ilk sezon kiralık, ikinci sezonda satın alma opsiyonu 6 milyon avro satın alma opsiyonu varmış. Tam bilmiyorum. Kap açıklaması yapıldı mı onu da bilmiyorum. Görüşmeler işte başlanmıştır falan denmişti. Ama duyduğuma göre 6 milyon avro satın alma opsiyonu var. 6 milyon avro satın alma opsiyonu varsa bedava denilecek bir cinsten. Çünkü oyuncu ciddi anlamda piyasası olan bir oyuncu. Dediğim gibi sezon başı Tottenham'la Everton istiyordu. Eğer burada da benim tahmin ettiğim gibi 10 gol üzeri 10 artı, 10 artı gol, 7 artı asist yaparsa ciddi anlamda Fenerbahçe bu oyuncudan 15-16 milyon avro kar. Sadece kar. Yani verdiği maaş falan demiyorum. Kar edebilir.
Anlıyorum. Teşekkür ederim. Sanırım başka ekleyebileceğiniz bir şey yok oyuncuyla ilgili.
Ya oyuncu, şöyle söyleyeyim, oyuncuya zaman vereceksiniz. Oyuncuya zaman verdiğiniz zaman ben şimdi Daryl Dike ilk geldiğinde de ilk geldiğinde diyeyim yani gelecek büyük ihtimalle öyle gözüküyor. Eğer Daryl Dike gelirse de Diego Rossi gelirse de ikisine de diyeceğim şey Fenerbahçe taraftarı lütfen sabırlı olun. Bu oyuncular ilk 3-4 maç kötü oynayabilir. Takıma alışma süreci şusu busu yani ilk 3-4 maç kötü oynayabilir ama lütfen sabırlı olun. Zira Diego Rossi daha kariyerinin başında 23 yaşında 70 gol 28 asist yapmış kariyerinde toplam.
Ciddi anlamda top sürmelerinde falan başarılı. Yani ileriye paslarında, top sürmelerinde başarılı bir oyuncu. Sakin olun, sabırlı olun. Diego Rossi ile Daryl Dike potansiyel vaat ettiği için zaten size para kazandıracak. Sadece sabırlı olun. Ben onu diyorum.
Tamamdır o zaman. Verdiğin bilgiler için teşekkür ederiz tekrardan. Bir sonraki gelen oyuncularda da yeniden seninle görüşmek üzere diyelim.
Umarım.
Evet Puskas Sports izleyicileri, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni gelen Fenerbahçe transferlerinde veya başka takımların transferlerinde de tekrardan burada olacağız. Şimdiden iyi günler dilerim.